Kıymetli kardeşlerim, sevgili arkadaşlar, bugün size okullarda sık sık kompozisyon derslerinde yazılması için söylenen atasözlerinden birini açıklamak istiyorum. Ağaç yaşken eğilir atasözü. Evet, biz bunu öğretmenler talebelere, öğrencilere kompozisyon derslerinde çok çok sık sık yazdırırız yani. Bunu açıklayın deriz. Tabii bu çoğunlukla deneme şeklinde olur. Hani bunlar lisede ve ortaokulda bunlar talebe o andaki düşüncelerini, fikirlerini serbest bir şekilde bilimsel açıklamalara girmeden serbest bir şekilde kaleme alır. Bunlara biz deneme diyoruz. Yani hiçbir etki altında kalmadan, belirli bir şeysi olmadan, bir gayesi yani bunu açıklama gayesi olmadan, illaki inandırmak, makale gibi inandırma gayesi olmadan. Çünkü makalede çoğunlukla ikna etme, karşıdaki kişiyi o düşünceye inandırma gayesi vardır. Yani bilimsel değişik doneler, çok kaynaklar kullan kişiyi o düşünceye inandırması gerekiyor. De böyle bir yön var yani. Ama deneme öyle değildir. Denemede çoğunlukla serbest olarak fikrini, düşüncesini, hislerini, duygularını ifade etme vardır. Deneme birazcık da şiir bu konuda. Şiir de öyledir yani. Yani daha doğrusu belki de buna lirik şiir de diyebiliriz yani. Mesela didaktik şiir öğretici şiir. Ama lirik şiir duygusal şiirdir. İçinden ne geliyorsa onu anlatırsın. Deneme biraz daha lirik şiire benzer yani. Evet. Ağaç küçük yaşta, küçük fidanken ağacı biz istekli veriyoruz. Mesela diyelim ki fidan dikilmiş, topraktan çıkmış bir fidan. Bunu istersek biz biliriz. Eğik bir şekilde büyümeyebiliriz. Bazı ağaçlar görülür. Tabii eğik bir şekilde doğru dik değil de eğik bir şekilde büyümüşlerdir. Çoğunlukla değişik şartlarda, tabiat şartlarda diyebiliriz buna biz. Rüzgarların esmesiyle falan devamlı mesela doğudan rüzgar aldıysa batıya doğru eğilir mesela bazı ağaçlar. Ya da daha farklı bir şekilde ağacın fidanken eğik olması daha sonra da eğik bir şekilde büyümesini sağlar. Hatta bazı kişiler de bunu eğip bir şekilde bağlamış da olabilirler. Yani neden, bunun sebebi ne ola diyebilirsiniz. İşgüzarlık yani yapabilir. Tutar fidanken bir onun dalın ucunu, fidan da eğik bir şekilde büyür. Hani belki de öyle bir ağaçtan anlıyordur kişi bir şekli yana doğru gitsin, sağa veya sola doğru gitsin, dallarda olmasın, belki de meyvelerinden herkes faydalansın. Ama yani bu da çok fazla iyi niyetli bir kişinin bir iş değil yani. Hani çünkü ama için yukarıya doğru alması lazım, meyvelerini vermesi lazım. Çünkü eğilen ağaç belki yenecek yani. Yere eğilecek işte, çok sıhhat değil yani ağaç için o. Demek ki bir fidanı küçükken şekil verirsek şekilde ne yapıyor? Büyüyor. Böylelikle meyve, çiçeğe duruyor, yaprağı meyveye duruyor. Bu şekilde bir insan da küçük yaşta nasıl yetiştirilir o şekilde büyür, o şekilde de ürünler verir. Yani nasıl biz değişik şekiller veriyoruz. Ağacı eğip bükmek istiyorsak değişik yerlerini onarmak istiyorsak, nasıl olmasını istiyorsak, fidanken bunu yapıyorsak, yaşken yani yapıyorsak, tazeyken insan da küçük itibaren eğitilmeye başlaması gerekiyor. Yani eğitilmeye başlanılması gerekiyor ki şekil alabilsin. İstediğin şekli bir çocuğa verebilirsin. İstediğin fikri, istediğin düşünceyi, istediğin davranış tarzını öğretebilirsin. Mesela istersen çocuğa çok güzel öğretirsin.
Çok güzel düşünceler ve fikir üretirsin. Çocuğu aydın bir insan olması için yönlendirirsin. Bazı çocuklara sen doktor olman gerekir, işte sen mühendis olman gerekir diye telkinlerde de bulunabilirsin. O tarzda bilgiler de verilebilir. Ama çocuğun kapasitesine bakıp iyi bir şekilde psikologlar tarafından da incelenerek, yani çocuğun şeysi, hangi kabiliyeti neye yatkınsa bence bunlar bir heyet tarafından görüşüldükten sonra, çocuk incelendikten sonra karar verilip o yolda anne baba olsun, öğretmenler olsun çocukları ne yapmaları lazım? Ne yaparlar? Küçük yaşta yetiştirmeye başlarlar. Yani onu, o fikirleri çocuklara ne yaparlar? Aşılarlar. Devamlı o yolda onları şekillendirmeye çalışırlar. Mesela doktorsa arada bir mesela senden iyi doktor olur. Gerçekten sen çok güzel hastaları çok iyi tedavi edersin diye çocuğu böyle onure ederek onu böyle o tarzda o mesleğe ısındırmak için değişik telkinlerde bulunabilir. Mesela mühendis olması gerekiyorsa çocuğun hakikaten beyin yapısı, kafa yapısı, onun şeysi, ne derler onu, o incelendikten sonra psikologlar tarafından incelendikten sonra, eğitimciler tarafından incelendikten sonra onun mühendis olması gerekiyorsa ona mühendislikle alakalı telkinlerde bulunabilir. Hem bilgi verilir ona değişik anlayıcı tarzda, hem de ne yapılır? Ona mühendis olması hususunda onu coşturucu, gayrete getirici, o mesleği sevmesi için değişik telkinlerde bulunulur. Ona iltifatlar edilir işte. Zaman o meslekle alakalı bir yaptığı bir şey varsa, herhangi bir söz söylediyse ya da bir yazı yazarken, işte kompozisyon yazarken güzel bir fikri varsa mesela orada çocuk taltif edilir. Ne kadar güzel bir fikir bulmuşsun. Senden mühendis, iyi bir mühendis olur yani. Harika bir fikir bu bak falan diyerekten öğretmenler, evde annesi babası da devamlı o yönden çocuğa ne yapmak gerekir? İltifatlarla, çünkü marifet iltifata tabidir derler. E, yetiştirmek için, o yolda yol alabilmesi için, ilerlemesi için ona devamlı bu şekilde telkinlerde bulunup ona hani halk arasında buna gaz vermek deniliyor ama bence gaz vermek değil bu yani. Yani onu teşvik etmek yani. Onu teşvik etmek, o yolda ilerlemesini sağlamak, iltifatlarda bulunmak, e, Hatta armağanlarla, ödüllerle onu daha da isteğini, o meslekte isteğini, ilerleme isteğini ve o mesleğe sahip çıkma, o meslekte yetişmesini, yetişip iyi bir mühendis için ne yapılabilir? Desteklenebilir çocuk yani. Armağanlarla, ödüllerle, fikirlerle, düşüncelerle, iltifatlarla, gülücüklerle, başını okşayarak her türlü şekilde ona yol gösterilebilir yani. O meslekte yol gösterilebilir ilerlemesi için. Ama küçük yaşta başlamalı bu. Ama keşke bu ilkokulda başlayan, başladı, anaokulunda hatta başlayan bu şey ortaokulda ve lisede de aynı şekilde aile tarafından ve çevre tarafından, öğretmenler tarafından o meslekte kişiler keşke hala teşvik edilebilseler ki çocuk bir noktada rota değiştirmesin yani. Yani tam böyle kabiliyetinin dışında, beyin yapısının dışında, hani matematiksel zeka vardır onda veyahut da edebi zeka vardır. Yani edebi zeka olan, sosyal zeka olan kişiyi veyahut da işte tarihçi olabilecek bir kişiyi getirip de matematikçi yapmak, bir mühendis yapmak doğru değildir. Onun yapısına göre hangi zeka varsa, matematiksel zeka mı var, duygusal zeka mı var, hani tarihsel zeka mı var, hafızası mı kuvvetli, yani bu şekilde onun tam ölçülmesi. Onu bu şekilde de lisede de ne yapılabilir? Teşvik edilebilir. Böylelikle ilkokul, anaokul, ortaokul, ilkokul, ortaokul ve lisede devamlı destek gören, devamlı bu konuda teşvik gören öğrenci üniversitede bir de o bölüme girdiği zaman, mühendisliğe girdiği zaman ya da doktorluğa girdiği zaman ciddi bir şekilde başarı elde edeceğine inanıyoruz biz. Çünkü eğitimciler olarak bundan başka gerçekten yani turnayı gözünden vuran ikinci bir yol yoktur. Ama bu konuda derli toplu bir çocuğa yöneliş olması gerekiyor. Yani aile bunun tersini söylemeyecek ya da aile bunu teşvik edip öğretmenler onun onurunu, onun o isteğini ve arzusunu kırmayacak yani.
O meslekle ilgili o mesleğe ilgisini ne yapmayacak? Yok etmeyecek. Bir söz bazen o meslek vazgeçmesine sebep oluyor yani kişinin. Mesela arkadaşlardan bir tanesi bana söylemişti. İsmini vermeyeyim burada. Dedi ki ya şiir yazıyordum dedi yani. Ben şiir yazıyordum. Birisine götürdüm, şairlerden birisine. Şiiri okudum. Çok güzel, harika. Sen ne kadar güzel şairsin diye abartılı bir şekilde, mübalağalı bir şekilde söyleyince dedi bir arkadaşımız, ben de diyor şiir yazma isteği gitti diyor. Dikkat edin, mübalağa da kötü bir şey yani. Fazla övgü kişiyi ne yapabilir? Geri adım attırabilir. Dozmamak gerekiyor. İltifat yaparken mübalağaya girmemek lazım. Mübalağaya girdiği zaman mesela kırılabilir yani. Genç dahi olsa gücenebilir. Çünkü mübalağa aslında bir bakıma da andır yani. Çok mübalağanın, mübalağaya girme, abartıya girmemek lazım. Dozuna göre, şeysine göre ölçülü bir şekilde teşviklerde bulunmak lazım. Gençleri, çocuğu, bütün o okulundan ilkokula, ilkokuldan ortaokula, ortaokuldan liseye kadar hangi mesleği seçtiyse ya da mesleğe onun yapısı, ruh durumu, kabiliyeti müsaitse o meslekte ilerlemesi için ne yapmak lazım? Teşviklerde bulunmak lazım, iltifatlarda bulunmak lazım. Ona ödüllerle, armağanlarla da hatta desteklemek lazım ki onda çok iyi bir doktor, çok mühendis, çok iyi bir mimar, çok iyi bir öğretmen olabilir o kişi. Bu şeyde yok. Bizim eğitim sistemimizde yok. Çocuk ilkokulda bu şekilde bir şeyden geçmiyor yani. Ondan sonra ne olacağını bilmiyor çocuk. Çocuk işte ben doktor olacağım diyor ama daha sonra ama öyle bir şey ki yani ya da mühendis olacağım diyor ama hiçbir zaman bir heyet tarafından ne yapılmamış, incelenmemiş. Mesela psikologlardan, eğitimcilerden oluşmuş böyle ciddi bir incelenecek ki çocuk. Bu heyet kararını verecek. Bu çocuktan doktor olur, bu çocuktan mühendis olur.
Böyle bir şey yoksa toplumda yok, eğitimde de yok. Böyle incelemeyince ne olmuyor bu sefer? Bazen anne baba bunu doktor yapalım, mühendis yapalım diyor. Çocuk sonradan bakıyor ki beğenmedim diyor. İşte doktor olmak isterken mühendisliğe, mimarlığa soyuluyor falan. Zikzaklar çiziyor. Böylelikle ne oluyor? Hedefe de belki varamıyor yani. Yani varsa da hedefe kökten bir yetişme olmadığından dolayı iyi bir şey yapamıyor. O mesleği icra edemiyor. O mesleği dört dörtlük bir şekilde ne yapıyor? Yerine getiremiyor. Yani ürünlerini, meyvelerini tam veremiyor yani. Kökten itibaren, çocukluktan, anaokulundan itibaren çocuk yetiştirilecek. Sulanan bitki gibi yani. Ağaç gibi adeta. Şekillenecek. Değişik şekiller verilecek ona. Sulanacak, budanacak, onu yapacaksın, onu yapacaksın, ilaçlayacaksın, onu yapacaksın. Tamamen o ağacı nasıl gövertiyorsan, dal budak saldırıyorsan ve istediğin şekli verebiliyorsan çocuğa da bu şekilde çekirdek döneminde başlamak lazım o eğitime. Ondan sonra da diğer ortaokulda, lisede ve lise bu şekilde ne yapması lazım? Mesafe alması lazım. O meslek çizgisinde mesafe lazım. Eğitimimiz buna müsait mi? Değil. Eğitim sistemimizde keşke böyle şeyler olsa. Yani bu çekirdekten alınsa çocuk ve onlar tarafından da gözetim altına alınsa öyle bir şekilde yapısı, aklı, fikri, düşüncesi hangi mesleğe daha uygun, ruh yapısı hepsi incelenip mesela çok korkan, kandan korkan, ürken bir çocuğu mesela doktor yapmanın alemi yok yani. Mesela çok duygusal olan bir kişiyi mühendis yapmak tuhaf olur yani. Mühendisi mesela mimar yapmak, resim çizecekken, planlar çizecekken şiir yazmaya durur o sonra. Çünkü onun aklı fikri şiirdedir yani. Şair tabiatlı bir insanı mimar yapmak tuhaf olur yani. Ondan iyi bir şair olur ama o mimar olması mümkün değil yani. Yani mimar olsa da işte dediğim gibi şiir yazar yani. <laughs> Ev planı çizeceğine şiir buyurun der, size bir ev planı, şiir gösterir. Evet. Mesela ben Lisede küçük yaştan beri şiir yazan bir insanım. Derslerde, İngilizce dersinde falan, işte değişik, <laughs> değişik derslerde, tarih dersinde falan masanın altında benim şeyim vardı yani. Şey yapıyordum yani. Defterim vardı, oraya şiir yazıyordum. Yani duramıyordum yani. Hani o dersler beni neredeyse böyle yani içim kaynıyor. O dersler bana şey geliyor yani hani. Gerçi çalışıyordum derslere, matematiğe şuna buna çalışıyordum İngilizce derslerine ama aklıma gelince de dersten kopuyordum. Orada şiiri patlatıyordum. İçin benim edebiyat fakültesine gitmem zaruri bir şeydi ve gittik yani ve böylelikle edebiyat öğretmeni, Türkçe öğretmeni olduk yani. Ama bu kökten olmalı yani. İlk anaokulundan başlamalı. İlkokulda desteklenmeli, ortaokulda da teşvik edilmeli, lisede de yine aynı şekilde teşvik görmeli öğrenci. En sonunda üniversiteye gidince de bomba gibi bir şair, bomba gibi bir yazar olur yani. Biz kendi kendimize büyümeye çalıştık yani. Kimse ne annemizden ne babamızdan tavsiye görmedik. Ne toplumdan bize bir tavsiye görmedik. Yani bir bana lise öğretmenim şiir yazmıştım lisede, Laleler diye bir şiir okumuştum. Yazdığım şiir okumuştum. Bana dedi sen şiir yazıyor musun? Evet dedim, yazıyorum. E dedi bunları şeye gönderiyor musun dergilere, gazetelere? Yok, göndermiyorum. E o zaman turşusunu kur dedi ya. Yani bu şekilde bana bir noktada şey yaptı. Hafiften bir beni <laughs> ne yaptı? Uyarmaya çalıştı yani. Onun için keşke küçük yaştan ağaç yaşken eğilir sözünde olduğu gibi küçük yaştan eğitilseydik, devamlı teşvik görseydik, ailemizden veya öğretmenlerimizden iltifatlar görseydik daha da coşardık yani. Mesela lisede Ayten Topaç diye bir öğretmenimiz vardı bizim. Mesela onun teşvikleri vardı bak. Edebiyatta bana çok teşvikler olmuştu yani. Mesela Yahya Kemal, onu resmini bile çizerdim ben hatta. Resmini çizip de Yahya Kemal'i derste tahtaya asarak anlattığımı iyi hatırlıyorum. Yani o kadın beni adeta öğretmen benim psikolojimi herhalde daha sonra yazarlık ve şairlik hususunda bende bir hususiyet gördü ki beni o yolda teşvik ediyordu yani. Beni öne çıkarıyordu yani sınıfta edebiyat dersinde beni öne çıkarıyordu. Ama bu şeyde de oldu bu. Türkçe dersinde, ortaokulda da oldu. Fakat o Türkçe öğretmenimiz pis bıyık derdik biz yani. Bıyıklarını burardı böyle. Niye pis bıyık diyorduk bilmiyoruz yani. Ben yazmıştım. O hikayeyi okudum. Sen yazmamışsın dedi bana. Ben yazdım dedim. Yok dedi, sen yazmamışsın dedi bunu dedi. Bir yerden almışsın. Ağlamıştım hatta onu.
Şeyde de bu şekilde, Ayten Topaç da aynı şekilde bir hikaye yazmıştı. Sen dedi bunu bir romandan almışsın demişti o da. Ama sonradan kadın hissi, daha annelik hissi daha baskın olduğu için çocuk psikolojisine daha iyi yakalıyor. Benim yani yalan söylemediğimi anladı. Gerçekten kendi kalemimden çıktığını anlayınca bu sefer beni teşvik etmeye başladı ve beni zannedersem iyi bir edebiyatçı yapmak için gayret etti yani. Ve o yolda beni teşvik ediyordu. Yani diyeceğimiz bu, şu, çevredeki insanlar zaten kişiyi az çok şey yaparlar ama yani bu yazarlarda, şairlerde olur da mühendis, doktor gibi mesleklerde nasıl olacak bu yani? Hani nasıl senin doktor olmaya seni teşvik edecek öğretmen yani hani senden iyi bir cerrah olur diyecek falan filan. Bu da veyahut da senden iyi bir mühendis, senden iyi bir mimar olur, senden iyi bir öğretmen olur diye nasıl teşvik edecek? Bunun için bence heyetler kurulması lazım. Anaokulundan ilkokula, ilkokuldan ortaokula, ortaokuldan liseye kadar kesinlikle bu heyetin çizmiş olduğu çizgide ne yapmak lazım? Gencin, çocuğun, gencin yetişmesini sağlamak lazım. Keşke eğitim sistemi böyle olsa, böyle bir düzenleme olsa belki çok kalifiye doktorlar, kalifiye mühendisler, kalifiye mimarlar iş başında olacak, öğretmenler yani. Yani öğretmen formasyon diyorlar için tekrar imtihana giriyorlar. Ben iyi biliyorum ki, yani iyi inanıyorum ki ben mesela öğretmenim. Ben mesela ilkokulda öğretmen olarak olacağımı bilmiyordum yani. Anaokulunda böyle bir şey duymadım. Liseye geldim yine duymadım yani. Yani böyle etrafımdan bana teşvik eden de olmadı. Ondan sonra öğretmen okuluna girdik yani. Aslında kökten yetişseydim ben. Benim öğretmen olabilecek kapasite bende bir heyet tarafından incelenmiş olsaydım benim öğretmenliğim belki de 10 kat, 20 kat daha fazla olacaktı. Kültür seviyem fazla olacaktı. Donanımım farklı olacaktı. Kendimi destekleyecektim. Çünkü öğretmen donanımlı olması lazım. Çok kitap okuması lazım. Yani anlatma kabiliyeti falan filan, yazma kabiliyeti olması lazım Türkçe öğretmeninde. Fakat böyle bir şey görmedik yani. Görmediğimiz için de işte ne kadar yetişebildiysek o kadar yetişebildik yani.
Evet, ağaç yaşken eğilir sözün kısaca sizlere açıklamasını sunmuş oldum. Gençler, bu minvalde kompozisyon yazabilirsiniz. Öğretmenleriniz böyle bir derste böyle bir kompozisyon bu sözü sizlere verdiğinde ağaç yaşken eğilir sözünü açıklayın dediğinde bu serbest anlatım, dikkat ederseniz ben kitabı konuşmadım. Yani oradan buraya böyle değişik notlar alıp işte o böyle alimlerin işte bir işte rakamlar falan değişik şeylerden faydalanmadım. Bu şekilde fikirlerinizi, düşüncelerinizi serbest bir şekilde kaleme alabilirsiniz ve akıcı giriş, gelişme, sonuç bölümlerine de bakarak, dikkat ederek güzel de bir yazı ortaya koyabilirsiniz. Herhalde 10 üzerinden 10 alırsınız yani. Hadi bakalım. Kalemlere sarılın. Bir kompozisyon yazın. Ağaç yaşken eğilir sözünü açıklayın bakalım. Benden size göre. Tamam. Ne kadar? Bir sayfa olabilir bu. 1,5-2 sayfa da olur. Ama çok uzun olmaz. Denemeler çok uzun, sıkıcı olur yani. Onun için yazın bakalım, bir görelim yani. Benim hakikaten bu sözlerim ne kadar aklınızda, fikrinizde bir ufuk açtı size. Yazdığınız kompozisyondan anlaşılır o. İnşallah sizlere düşüncelerimi, fikirlerimi güzel bir şekilde aktarmışımdır. Size boyutlu, buğutlu, geniş çaplı bir fikir vermişimdir inşallah. İnşallah. Peki, teşekkürler ediyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Sürçülisanım olduysa affola kardeşlerim.